Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci bölümünü oynuyoruz Blair Witch'in. En son burada kalmıştık. Kampa gelmiştik. Hatıralar matıralar canlandı. Şimdi kamera vardı burada. Kamerayı almıştık. Kameradan video izle diyordu bize. Çözememiştik.
Ellis to base. Ellis to base. Do you copy?
Yok yok.
<sighs> We must be out of range.
Oğlum onlar uzakta. Atladık. Kameramızda burayı izliyoruz. Yerim diken diken. Burada bize yön mü gösteriyor? Araba. Bak köpek. Bak. Köpek bir şey buldu. Hava hava. Aha.
The hell? This
Oğlum tırstım şu anda.
wasn't here a minute ago, right, buddy?
Feneri alayım abi ben.
This tape. Did it just...
Oğlum bu imkansız.
No, that's not possible. Well, get it together, Ellis.
Çocuk aldı onu, yaratık.
It's probably Peter's. Maybe Bullet can catch a scent.
Peter'ın diyor. Acaba diyor bunu şey mi yaptı? Bullet.
Bullet!
Bullet oğlum kokla bir şey yap.
Now, you know what to do, buddy. Just like in training.
Ne yapacağını biliyorsun. Kokla diyor, beni götür diyor.
Good boy. Now, you do great on the force if you weren't so stubborn.
Tamam anlaştık, hadi gidelim. Burada bir şey daha var.
Well, there's still some leftovers inside. Maybe a few days old.
Dur buddy yavaşla. Geliyorum, bekle. Lan beni götürüyor abi. Psikoloji bozar lan bu oyun. Gece gece saat 3. Bu oyun mu oynanır? Manyak mıyım ben? Delirdik mi? Oğlum yavaş git lan, bir şey çıkar mı kar? Sana kadar korku adına yani atmosfer korkunç. Yani pek bir şey olmadı. Ama videodaki o paranormal olay korkuttu tabii. Köpüşümüzü takip ediyoruz. Baltamızı. Kuletimizi. Baltalı. Tam sıkıntılı bir durumdayız. Yavaş oğlum yavaş. Sakin sakin. Evet ne oldu oğlum? Hadi. Doğru yolu göster bana. Şu an müzik kesildi beyler. Bayanlar müzik kesildi. Emin miyiz? Biliyor muyuz? Ben çocuğu bulacağım abi. Allah bismillah diyelim.
Still on track, buddy? Good boy.
İz buldun mu?
I'm right behind you.
Aferin oğlum, arkanda. Şerif ya biz.
I can't just ignore him.
Ellis, come in.
Go ahead.
Go ahead. God damn it, Ellis. I've been trying to reach you for hours.
Oğlum
First the kid, and now you.
köpek kaçtı.
It's like the only thing I do is chase after whoever walks into this goddamn forest. Where the hell are you?
Neredesin sen?
We went down a ravine and headed north, up to an old campsite.
Oluyor.
Wait, what? We went through that area. We didn't find any campsite.
Well, you didn't find Peter's cap either. Listen, we're still on the trail.
Şapkasını bulduk.
We'll keep moving north.
Bekle beni diyorum.
For Christ's sake, Ellis, stop playing a hero. Just sit your ass down till we find you.
Kahraman olmayı bırakalım bence de, niye?
Emmett, just find the campsite and head north. I'll look for a landmark, something to point you in the right direction.
Campsite'ı bul diyorum sana, eşek sıpası.
Ellis.
I'll keep you posted. Over and out.
Bence de Ellis kahraman olmayı bırakalım, şu işi halledelim yani. Polisler gelsin onlar çözsün. Niye biz bu kadar şey yapıyoruz ya? Ne olmuş? Aha. Oğlum hadi arkanda. Ağaç ağaç. Aha. Köpek susadı.
Bullet, search!
Evet search abi search. Tamam. Yok. Bullet peşindeyim dostum.
Hey, buddy, what's wrong?
Oğlum bu ne ya? Aha bunu bulmuş. Sen büyü müsün nesin?
Better now, Bullet?
Ha? Büyücü müsün? Büyü mü yapıyorsun? Sesler de geliyor. O tüylerim diken diken oldu bu. Evet yavaş. Ahında mağaraya mı giriyorsun?
Bullet, what's wrong? Work, damn it!
Oğlum şurada bir sıkıntı var abi. Ne oluyor oğlum? Şaka mısın sen?
Get a grip, Ellis. It's just a tree.
Sadece ağaç korkma diyor.
Ellis to base. I'm near a dead white tree.
First I've...
Ölü beyaz ağacın orada.
He found a tree in a forest.
O ağacı buldu diyor.
Sheriff, this is a joke. I came here to look for a kid, not this moron. That's enough, Spencer. Yeah, that's enough.
Bana yardım edecek misiniz acaba polis?
I'm going home. Keep us posted, Ellis. Over and out.
Aha.
Come on, Bullet.
Oğlum sesler geliyor lan her yerden. Oğlum burası neresi? Ormanda böyle bir yer var mı?
Base to Ellis. I think we found the ravine you were talking about.
Ya sus şerif, Allah belanı vermesin. Hiçbir yardıma dokunmuyor.
Any updates on your side? Ellis, answer me.
Tamam ha söyle.
Yeah, actually, you know if anyone's ever done any construction work out here?
Yani inşaat buldum diyor.
Like what?
Like reinforced concrete, foundations, or trenches.
Buraya girmem oğlum ben. Buraya girmem.
Trenches?
<laughs>
Well, there hasn't been any military presence in these parts since the Civil War.
Askeriyenin olduğu bir şey var dedi.
Ellis, are you sure?
I know what I'm seeing, Lanning.
All right, all right. It's just... <sighs> Yeah, we're gonna look for that campsite and the trenches, or whatever they are.
Bak ses geldi.
Over and out.
Geldim geldim ya. Oo, traktör bulduk.
Not what I'd expect in the middle of the forest. Then again, I wouldn't expect reinforced concrete either.
Ağaçla beraber büyümüş. Ha, bir şey buldu biz.
Candy wrapper? Really? Come on, Bullet.
Ne şeker buldu ya.
Go on. See if you can find something else.
Ya seveyim bunu bari ya. Çok iş yaptı.
Aren't you a handsome boy?
Handsome boy, hadi bakalım.
Come on, look around, boy.
Bak bakalım. Arkadan ses geldi. Kaç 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 kaç. Oluş. Ha, buldu bir şey.
There you go, buddy. Yeah, this is much better. Let's see.
Bir tane daha video aldık. Oha, ağaç yıkıldı. Arabanın üstüne mi düştü?
Wait, is that... It's Peter.
Oğlum
I think I didn't see that, Peter.
arkandan geliyor lan.
Ballsy move, kid. Ellis to base. Peter didn't run away. He was kidnapped. I found a tape. It shows the man who did it.
Adam çocuğu takip ediyor bir yere.
What? Wait, a tape? In the middle of the forest? Ellis, are you serious?
Yeah, those tapes, they make things appear, but there's no time, Lanning.
Gerçekten çok tehlikeli.
We have to find the kid. He's in serious danger.
Ellis, even if that's true, I can't let you go alone.
Tek başıma gideceğim ben.
Don't have much choice.
Delirdim çünkü.
Look, I won't do anything stupid. I'm just gonna find him and wait for you to catch up. Over and out.
No, Ellis, wait! God damn it!
Valla gidiyorum. <clears throat> Burada görüldü en son kamerada.
Maybe he was shot around here somewhere.
Ay, tüylerim diken diken oldu lan. Nasıl bir oyun bu? Yani bravo. Kimsin lan? Gel lan buraya.
Sen önden girer misin kanka?
Heel! Bullet, wait. Is that a bunker?
Abi burada. Oo, adamım. Hiç.
<sighs> Guess we're not gonna find out.
Okey. <clears throat> Ben ne bileyim şifre nedir? Şifresini nereden bileyim kardeşim? Bunun şifresini nasıl çözeceğiz? Ve açmamız lazım.
Heel!
Artık bir şekilde bir böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım, olmaz. Nasıl çözeceğiz bunu? Ben bunu çözüp geliyorum. Evet beyler, bütün kilitleri denedim, olmadı. Bir yol bulacağız. Nereye tekrar bakalım. Nereye? Açtık. Burada bir şey olacak ha. Yere top atıyor. Yerim diken diken oldu. Yere top atıyor. Ah. At bakalım. O ağacın yıkıldığı yer neresi? Ben burada topu düşürüyorum.
Think I didn't see that,
Bullet. Öyle bakma. Topu tam burada düşürmüyor mu? Oğlum bu video değil.
Peter.
Bak burası işte. Geç diğer video. Aha. Bulduk. <clears throat> Abi dur şimdi. Yeme koçum, az ye.
There it is.
Ayaklarım. Aha. Bullet.
Come here, boy.
<clears throat> Getir bakalım topu.
Come on, boy. Peter's in danger, and we're the only ones who can help.
Ben Peter'ı bulmak için bunu koklaman lazım.
Attaboy, go get it.
Ah. Ah. Hızlı hızlı gidelim de. Evet.
Go get it, Bullet.
Yavaş lan. Beni bırak. <laughs> Beni bırak. Beni bırakma lan. Beraber savaşabiliriz. Tek başımıza manası yok.
You sure this is the right way, buddy?
Nasıl olduğuna emin misin? Nereye getirdim Bullet ya? Oğlum şu
Are we walking in circles, Bullet?
şey var Bullet. Yine aynı yere götürdü bize ama farklı bir yer burası. <clears throat>
Bullet!
Bullet neredesin?
Where are you, buddy? Heel! Come on, boy, don't make me chase you.
Oğlum öleceğim lan.
Bullet, where are you?
Bullet ses veriyorsun da. Seni kaybediyorum oğlum. Bullet burada sıkıntı var oğlum. Bu ne lan? Ağaç oynuyor lan. Oğlum. Ağaç oynuyor. Ananı satayım.
What the hell?
O ne oğlum? Bullet nereye?
Bullet!
Oğlum ben kaçıyorum ya. Bu arkadan soktu bize. Ben kaçıyorum. Arkadan bir şey soktu. Ben bu oyunu oynamam. Lan arkamda bir yerde. Allah'ım yarabbim neredesin?
What was that thing?
Lan ışık mı tutacağız? Ne oldu? Oynamayacağım lan. Pay attention, bullet be our going ve alarm you. Think in the dark, drink with fight, keep him close, help you locate enemies. If left alone will become vulnerable. Ha, ben bununla beraber olacağım. Tamam, geçtim oğlum. Hadi oğlum götür beni. Diyorum. Bana dokundu, bir şey yaptı. Heh, sen misin şimdi bu? İzleyelim bakalım. Üçüncü video neymiş? Benim videom mu?
They think I don't know. But I see them. I see them. Whenever I wake them up, they stare at me. They follow me. The light keeps them away, keeps me safe. Need to hold on to the light.
Ha, ışık bizi şey tutuyormuş. Işık bizi onlardan şey tutuyor. Şurada bir şey yanıyor. Oraya gidiyoruz.
What is it?
Gel. Gel. Oğlum bu ne ya? Oynamıyorum lan ben böyle oyun. Uzak durun lan. Uzak dur, uzak. Uzak dur. Uzak dur, uzak dur. Uzak dur. Uzak dur şerefsiz. Oğlum. Psikolojik baskı yapıyor bana.
Yeah, I gotta watch a step.
Şu an ışıkla başa çıkmaya çalışacağım sana.
Aha. Ha, ne oldu? Yakalandın mı? Yakalandın mı? Bulet geliyorum oğlum. Bulet geliyorum. Allah belasını versin. Bunun tüylerim diken diken oldu. Bu nasıl pis bir oyun ya. Evet, buraya ağaç devrildi. Beyler burada oyunu bırakıyorum. Bu kadar adrenalin yeter. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Serinin devamı için. Kendinize iyi bakın.
Huh? What is it, boy?
Hoşçakalın. Abi çok sıkıntılı bir oyun. Size tavsiye etmiyorum ama zevkli.